Emtia piyasası ile ilgili bazı değerlendirmeler yapmamız gerekiyor. Yani şu anda tüm sosyal medyada gördüğünüz gibi çok fazla konuşuluyor. Özellikle gümüş çok fazla konuşuluyor ve bunun gibi çok fazla konuşulan finansal enstrümanlar belirli problemlere gebedir. Ve bu sorunlar ortaya çıkmadan önce ihtimalleri birazcık temellendirmeye ihtiyacımız var. Şimdi çok hızlıca bir emtia piyasasına bakacağız. Sonrasında Bitcoin ve birkaç tane altcoin'e bakmak durumunda kalacağım. Çünkü çok güzel formasyonlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor ve bu formasyonların bazılarının kırılımının çok yaklaştığını görüyoruz. Ve Bitcoin tarafında da çok güzel bir fiyatlanma ihtimali de karşımızda duruyor. Ama öncesinde bir altın tarafına ve gümüş tarafına bakalım ve birkaç tane daha işlem almayı planladığım emtiadan bahsedeceğim. Şimdi altında gördüğünüz gibi büyük bir formasyon takip ediyoruz. Yani burada bir flama formasyonu var ve bu flama formasyonunun hedefi beş bin dolar seviyeleri. Şimdi ama direkt olarak beş bin dolara odaklanmaktansa çok kısa vadeli alsatlar yapmaya devam ediyorduk. Sebebi çok uzun süredir yükselmeye devam etmesi. Ve şu anda gördüğünüz gibi gittikçe yaklaştırıyorum ve önemli bir direnç alanını tekrardan kırmanın eşiğine gelmiş durumda. Ve en son rekorumuz olan, yani altının en son rekoru olan dört bin beş yüz kırk dokuz seviyesini yukarı yönlü aşması halinde ben yeni bir işlem alacağımı zaten söylemiştim. Ama dikkatinizi çekerim, bunlar uzun vadeli alımlar değil, kısa vadeli alımlar olarak devam ediyor. Zaten her gün neredeyse altınla ilgili çok küçük bir değerlendirme bile olsa yapıyorum. Ama şu anda birazcık daha detaylı baktığımızda bu şekilde gördüğünüz gibi açık olan bir gap var, yükseliş trendi devam ediyor ve önemli bir direnç alanını kırıyor. Yani bu alanda yukarı yönlü yeni bir hamle yapıp sert aşağı yönlü bir hamleyle bu gap'i kapatmaya da gelebilir. Yukarı yönlü hiç umursamadan devam da edebilir. Çünkü altınla ilgili çok ciddi bir talep var ve bu talebin birçok sebebi var. Yani birçok insan altının yükselmeye devam edeceğini düşündüğü için alıyor ve yükselişi kaçırmamak için alıyor ama altındaki yükselişle ilgili jeopolitik altyapıdan zaten sürekli bahsediyoruz. Ama her şey bir yana dikkatle takip ettiğimizde R S I'da mesela güç endeksinde bir miktar uyumsuzluk yine ortaya çıkmış durumda. Şimdi daha önce de bakmıştık. Gümüşte de bir uyumsuzluk vardı ama bu uyumsuzluğu gümüşün giderdiğini görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine güç endeksindeki uyumsuzluktan bahsetmiştim. Lakin burada sert bir yükseliş gelince bu uyumsuzluk ortadan kalktı ve buradaki trendi kırarak güç endeksi yeni bir zirve yaptı. O sebeple burada güç endeksine bağlı olarak bir aksiyon almamıza gerek yok. Ve zaten altın gümüş rasyosuna baktığımızda çok derin bir düşüşle karşı karşıya kaldığımızı görüyorsunuz. Altın gümüş rasyosunda bu şekilde bir geri çekilme demek gümüşün altına oranla çok daha iyi bir performans gösterdiği anlamına gelir. Şimdi gümüşte birazcık geniş perspektifte baktığımızda bu şekilde tek bir yükselen kanalla da bunu takip edebiliriz aslında normalde. Ama ben kendi adıma birçok işlem aldığım için bu şekilde küçük yükselen kanallarla yoluma devam etmeyi tercih ediyorum. Günlük periyottaki durum bu şekilde karşımıza çıkıyor ve haftalık periyotta da baktığımızda çok dik bir yükselişle karşı karşıyayız ve gördüğünüz gibi çok önemli bir seviyenin kırıldığını gözlemleyebiliyoruz. Bu şekilde çok büyük bir fincan kulp formasyonu var. Aylık periyotta çok daha rahat görebiliriz bunu ve burada bu büyük formasyonun kırılımı sonrasında herhangi bir retestle karşı karşıya kalmadık. Şimdi burada gümüşün trendiyle ilgili bir tehlike olacağını düşünmüyorum. Uzun vadede yükselişi devam etmek zorunda. Ama biz trade ettiğimiz için buradaki büyük fincan kulp formasyonunun hedefine ulaşmadan önce sert bir geri çekilmeyle bizi karşı karşıya bırakır ve burayı piyasa retest olarak alana kadar bu düşüş durmayabilir. Yani elli dolar seviyesine kadar bir geri çekilmeyle kaldıraç kullanan birçok insana çok ciddi zararlar verebilir. Bu açıdan bütün bunları dikkate alarak işlem almak durumundayız. Şu anda çok yakından baktığımızda fiyatı yetmiş dokuz dolar seviyesinde ve bu şekilde buradaki dik trendi kırması halinde çok uzun süre terste bekletme potansiyeline sahip. İşlem almayın hiçbir zaman demem tabii ki. Bunları söyleme sebebim defansif tutumumuzu arttırmamız. Yani ben kendi adıma bunu yapıyorum, isterseniz siz de yapabilirsiniz. Bu orta bandın kırılımı halinde aynı şekilde bu alanda retest aldığı gibi burada da retest almasını bekler. Tekrar ben şahsi olarak işleme giriş yaparım ve seksen dört elli beş seviyesini hedeflemeye devam ederim. Zaten buradaki karların hepsini neredeyse aynı şekilde şimdi söylediğim gibi işlemlerle almaya devam ettik. Şimdi gümüşte durum bu şekilde. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü gerçekten çok yükseldi. Ben kendi adıma daha ucuz olan finansal enstrümanlara yönelmeyi tercih ederim. Şimdi Natgas tarafında da bir işlem ihtimali var. Yani ben burada henüz işleme girmedim ama yarın piyasanın açılmasıyla birlikte yeni bir işlem yapabilirim. Çünkü Fibonacci direncinin kırılımı sonrasında bu dirençten şu anda retest alıyor ve gördüğünüz gibi bu alandaki mumlarda çok güzel alıcılar gelmiş durumda. Şimdi yeni bir işlem alanı olarak bu şekilde burayı takip etmeye çalışacağım kendi adıma. Bu şekilde grafikte de işleme gireceğim alan olarak burayı size belirtmiş olayım. Yani burada momentum arttığı anda ben de burayı takip etmeye başlarım kendi adıma. Bu şekilde birkaç tane işlem yukarı yönlü almaya çalışırım. Öncelikle burayı takip ederim. Sonrasında da bu şekilde yukarı yönlü yeni bir hamle takip etmeye çalışırım. Kırılım sonrasında zaten beraber takip ediyor oluruz. Ve aynı şekilde bakır tarafında da yine bir işlem beklentim var ve burada önemli bir direnç alanının kırılmasını bekleyeceğiz. Yani beş doksan beş haftalık Fibonacci direnç seviyesinin kırılması sonrasında yeni bir işlem denemesi kendi adıma yapmayı düşünüyorum. Fiyatlanmanın genel durumuna bir bakmam lazım. Kırılım sonrasında bir retest mi alacak yoksa direkt olarak yukarı mı gidecek? Bununla ilgili yakın takip yapmaya başladığımı şimdiden söylemiş olayım. Bakır yine önümüzdeki süreçte daha önceki yayında da söyledim zaten. Gümüş gibi çok güzel işlem fırsatlarını bize verebilecek gibi duruyor. Zaten bakır hakkında da herkes konuşmaya başladı. Muhtemelen çok ciddi alıcılar önümüzdeki süreçte de gelmeye devam edecektir. Ve bu alanda gördüğünüz gibi çok sert bir düşüş hareketi var. Burada doğrudan Trump'ın bireysel manipülasyonu karşımıza çıkmıştı. Bu şekilde çok sert bir hareketle çok fazla insanı bakır piyasasından çıkardılar. Ve sonrasında bu şekilde yavaş bir alım geldi. Muhtemelen Trump ve ekibi dip alanlardan çok ciddi şekilde bakır maliyetlenmiştir. Tabii ki bu benim varsayımım. Herhangi bir şekilde veriye dayalı bir şey söylemiyorum ama genel olarak Trump'ın yaptığı çok klasik manipülasyonlardan biri. Dediğim gibi burası takibimde ve önümüzdeki süreçte takibe değer bir ürün olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Hatta alarmımı da bu şekilde buraya kurmuş olayım. Şimdi V I X endeksi tarafında da bazı durumlar var. Biliyorsunuz dönem dönem V I X endeksinde alımlar yapıyorum ve en son on dört seviyelerinden yine toplamıştık ve çok güzel bir hareketle karşı karşıya kaldık. Hatta oran olarak da göstereyim. Buradaki kırılımdan sonra yüzde altmış dokuzluk bir yükselişi cebimize koymuştuk ve şimdi yine aynı şekilde burada bir formasyon var ve bu piyasadaki panik endeksi on üç on dört aralığına geldiğinde her zaman piyasada panik olunacak bazı şeyler oluyor ve çok sert yukarı yönlü hareketlerle karşı karşıya kalıyoruz. Ve yine burada bir kırılım söz konusu olursa Yine yüzde seksenlik bir yükseliş ihtimali karşımıza çıkabilir. Burayı da yakından takip etmeye başladım kendi adıma ve aşağıdan toplamaya başladığımı belirtmiş olayım. Daha geniş bir perspektifte baktığımızda bu alandan devamlı olarak sıçrama yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu çizdiğim alana her geldiğinde ben kendi adıma topluyorum ve size de bunu mutlaka belirtiyorum ve şu anda da belirtmiş olayım. Siz de isterseniz takibe alabilirsiniz. Şimdi Bitcoin tarafına baktığımızda son durum ne? Burada yine direnci zorluyoruz. Bu direncin kırılması halinde çok güzel hareketler olacaktır. Zaten bu sabahki yayında daha detaylı bir analiz yapmıştık. O yüzden buraya çok detaylı girmeyeceğim ama düşüş trendini kırdık ve şu anda buradaki bu yükselen trendin üstüne tekrardan atmamız gerekiyor. Hafta sonu ve yılbaşı olduğu için piyasanın sığ olması sebebiyle çok aktif hareketler görmememiz normal. Ama şu anda bizim bakmamız gereken burada bazı formasyonlar var ve bu formasyonları takibe almamız gerekiyor. Piyasanın genelinde var ve büyük coinlerde bu şekilde bir alçalan kama formasyonu var. Bu alçalan kama formasyonunun kırılımı halinde çok ciddi yükselişlerle karşı karşıya kalabiliriz. Yani Bitcoin'de yeni bir yükseliş dalgası karşımıza çıktığı zaman bu şekilde yüzde kırk ikilik yükselişler Ripple gibi büyük coinlerde de karşımıza çıkabilir. Tabii ki biliyorsunuz her yayında söylüyorum. Ben burada bu şekilde tek bir işlem almam. Burada birçok işlem alırım. Kırılımla birlikte burayı takip etmeye başlayacağız zaten. Ama şimdiden bu formasyonun varlığından haberdar olalım. Solana tarafına baktığımızda yine burada bir kırılım var. Bu alçalan kanalı yukarı yönlü artık kırdık ve burada da bir alçalan kama formasyonu var. dört saatlik periyotta baktığımızda yavaş yavaş bu formasyonun kırılım ihtimali karşımıza çıkıyor. Yani bu formasyonun kırılımı için geçilmesi gereken sadece yüz yirmi beş seviyesi var ve şu anda biz yüz yirmi dört seviyesindeyiz. O sebeple burada yakın takip yapılmaya değer bir alanda olduğumuzu özellikle belirtmiş olayım ve burada da alarmımı kurmuş oluyorum. Burada gördüğünüz gibi kırmızı bir maliyet alanı var ve devamlı olarak bu alandan dönüş yapmışız. Şimdi artık bu alan bizim direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü daha önce destek olarak çalışmış ve bir süre bu alan içinde oyalanmış durumdayız. Ve ben de bu alanın aşılmasıyla birlikte momentumun artacağını düşündüğüm için bu şekilde yukarı yönlü yeni hamleler yapmaya başlayacağımı şimdiden belirtmiş olayım. Bu şekilde hatta grafik üstünde de belirteyim. Belirli alanların aşılmasıyla birlikte birden fazla işlem alacağımı da söylemiş olayım. Her zaman olduğu gibi kar alarak ilerlemeye devam edeceğim. Kırılım sonrasında bu şekilde yakın takibi alacağım. Ve bu maliyet alanı da asıl takip alanım olarak, hatta bu şekilde alarmı da biraz yukarı alıyorum. Asıl takip alanım olarak karşımda duruyor. Ve AVAX tarafına baktığımızda AVAX'ta kırılımın gelmiş olduğunu söyleyeyim. Ve burada çok kısa vadede takip edilebilecek bir direnç var. Bu direncin aşılmasıyla birlikte AVAX tarafında da yukarı yönlü hareket takibimi yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Burada bir direnç alanı vardı. Bunun kırılımı ve retesti geldi ve burada kendi adıma güzel yukarı yönlü hareketler yakalayacağımı düşünüyorum. Şimdi günlük periyotta da baktığımızda burada yine Ripple tarafında olduğu gibi çok temiz bir alçalan kama formasyonu var. Bu, bu kama formasyonunun hedefi de on sekiz seviyesi. Her zaman söylüyorum, çok yüksek hedefli olan formasyonları tek bir işlemde almıyorum. Bu şekilde yüzde kırklık bir hedef takip etmek yerine birçok küçük işlem almaya devam edeceğim kendi adıma. Aynı Ripple ve Solana'da olduğu gibi. Ve Dogecoin tarafına baktığımızda burada da yine aynı şekilde bir alçalan kama var. Bu alçalan kamanın hedefi de sıfır on sekiz seviyesi. Buranın kırılımı halinde de yine bu şekilde bunu takip etmeye devam edeceğim.
Ve bu baktığımız dört coin içinde neredeyse hepsinde aynı formasyon var. Lakin bazıları pozitif ayrışmış durumda. Yani AVAX'a baktığımızda kırılımının yavaş yavaş gelmiş olduğunu görüyoruz ve Solana tarafına baktığımızda neredeyse kırılımının gelmekte olduğunu görüyoruz bu şekilde. dört saatlik periyotta dikkatle baktığımızda yakın takip edilmeye değer alanlarda olduğumuzu tekrar tekrar belirtmiş olayım. Şimdilik bu kadar. İşlemleri alırken çok defansif olmaya devam edeceğim. Bitcoin tarafında hala istediğim gibi bir kırılım gelmiş değil. Olur da Bitcoin'de tam bir kırılım gelmeden önce Solana'da veya AVAX'ta fiyat işleme giriş alanıma gelirse işlemleri çok büyük almam arkadaşlar. Yani hacimli işlemler almaktansa küçük işlemlerle küçük karlar almayı tercih ederim. Ama Bitcoin'de tam bir kırılım gelirse ve bu hacimli kırılım beni ikna ederse çok daha hacimli, yani büyük işlemler almayı tercih edebilirim. Piyasayı yakından takip etmeye devam edeceğim. Yorumlara yazdığınız coinleri görüyorum. Onlara da müsait olduğumda bakacağım. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.